Bakalım bu zorlu düellonun galip gelen ismi kim olacak?
Mazhar ve Özkan'ın takımından birebirle devam edeceğiz şimdi ve sağ tarafımdan Melike geliyor. Sol tarafımdan Ezgi geliyor.
Valla ikisiyle de güzel çalıştık. Bak
Provada da çok iyiydiler. Bu akşamki duyguya, hisse bakacağız artık nasıl canlandıracaklar bakalım.
gerçekten bir şey yani birebir bir karşılaşma. Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
İlk olarak Melike'nin şarkısını dinliyoruz.
Bu gece hiç konuşmadan söndür ışığı da uyu yanımda. Yarın güneş doğmadan gitmiş olacağım belki buradan. Ağlar sesin kulağımda, sıcaklığınsa hala avucumda. Sabah olmadan daha sokulsam yanına. Yağmur öncesi gibi yaşla doldu gözlerim. Kalbimden en son geçen yolcu, yolcu sensin. Kimini sevgi, kimini nefret, kimini hasret alır ya. Kimi aylarca, kimi yıllarca, biri yaşamca kalır ya. Kimini sevgi, kimini nefret, kimini hasret alır ya. Kimi aylarca, kimi yıllarca, biri yaşamca kalır ya.